Selamlar Angel'larım. Ee, şimdi soru cevap e, ikini çekiyorum çünkü bu birdi ya. Çünkü çok fazla yazdığı için o yüzden. Şimdi hepsini göstereceğim. Hangi hayvanı seviyorsun? Ee, ben bunu söylemiştim herhalde bir videoda, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yani en sevdiğim hayvanım köpek, tavşan, ee, neydi? Kelebek, kedi ve bunları seviyorum. Ve ve kuş, kuş. Evet. Kuş unutmayın. <laughs> Evet, bunları seviyorum. Kimi seviyorsun? Hepinizi, Angel'larımı, hepinizi falan. Ben hepinizi seviyorum Angel'larım. Siz olmazsanız hiçbir şey olmaz. Bir de kankalarım da tabii ki de. En sevdiğin T V, dizi, film, show ne? Yani show değil de dizi diyebilirim. En sevdiğim dizi, aa, bilmiyorum yani tüm dizileri izlerim ben genellikle. Aslında bu şimdi bir dizi değil. Böyle komik bir film. İsmi Deliha Show diyebilirim. Deliha, çok severim o filmi. Acayip seviyorum. O kızı çok seviyorum. Gerçekten e, çok e, <laughs> yani komik birisi. Evet. Hangi hayvanı seviyorsun? Bunu söylemiştim zaten. E, yüz abone abonede ne yapacaksın? Ne yapacaksın yani demek istedim. Bunu söylemiştim. Büyük bir parti yapacağım. Özel videolar gelecek. Ee, ve sizlere hediyeler göndermek e, şey yapacağım. Evet, bunu zaten okumuştuk. Evet, bu kadardı. Bir bakayım, belki bir şeyler vardır. Evet, bu kadarı yokmuş, baktım. Sizleri çok seviyorum Angel'larım. Bay bay.